Bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, on, on iki, on üç, on dört,
Altı, yedi, dokuz, on bir,
on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç,
on sekiz,
yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz,
yirmi altı, yirmi sekiz, otuz.
Tanımasak da okudun mu o kitabı?
Evet, okudum.
Ama şöyle tek hatırladığım, e, özeti olarak hatırladığım.
Yüksek Topuklar, evet.
Yüksek Topuklar. E, tek hatırladığım çok çok eskide geçmiş bir hikaye. Böyle şatolarda ya da işte ailelerin bir arada yaşadığı, hizmetçilerin olduğu bir evde yaşanan bir öyküler değil mi senin ailen?
Evet evet izle, okudum. Çok beğendim.
Öyle. Onun özetini hatırladım. Yüksek Topuklar, evin hanımı var, evin hizmetçisi var, evin bilmem şeyi falan var ya. Onların nasıl anlatayım ya? Çok
E, Yüksek topuk kullandığı dönemde onların e, gizli konuşmalarını duyamıyor.
Evet.
Ama bir ara rahatsızlığından dolayı e, şey sessiz bir ayakkabı giymek zorunda kalıyor ve hizmetçilerin onunla ilgili konuşmalarını ya da o kendi aralarındaki ilişkileri mide bulandırıcı geliyor.
Evet. Evet. Aynen.
Sonra da kadın rahatsız oluyor ve geri yüksek topuğunu giyiyor. Belim de ağrısa.
Giyiyor. Ee, o şeye mani oluyor. Arkasından e, konuşulanları duymamak için yüksek topukları giyiyor. Yine tak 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 hanım geliyor, susalım falan. O konu, o kitap benim şeyimdir. Ee, yıllardır duymamak en iyisi bir şey, bilmemek en iyisi bir şey.
Evet, insanların bana gösterdiği yüzünü görmek bana yeterli geliyor.
Evet.
Hani e, daha fazlasını istemiyorum. Hani daha fazla ayrıntı. Hani bana göstermediği yüzünü görmek istemiyorum.
O dönemden beri onu ben aklımdadır. Çocuğa, çoluğa, konu komşuya hep böyle hani dediğim gibi onun özetini ben yaşıyorum, yaşıyorum. Yaşamaya çalışıyorum o konuda. Duymamak, e, karşıdakinin seninle ne ilgisi olduğunu bilmemek daha yani gereksiz her şeyi bilmek, bilmemek daha iyi.
Geceler yatabilmirem, bu fikri başımdan atabilmirem. Neyleyim ki sene çatabilmirem, neyleyim ki sene çatabilmirem.
Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Her bir dertten ala yaman ayrılık.
Yolcu sarhoş.
Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş, hancı sarhoş, yolcu sarhoş.
Nereye gitti?
Kolay gelsin.
Neyi?
Salim, ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Şunu çevir de yansın. Ha. Hani burada tuz mu var? Ben
Evet, zirve sonrasında e, mangal keyfi Salim Bey yapıyor.
Közde çay, közde mangal, tavuk. Her şey güzel, mükemmel.
Evet.
Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Daha ne olsun? Yapın.
Baba.
Aa, en son bitirdiniz mi?
Oğlum elin yanar anne.
Şunu da orada aslında, şunu da al da yerleştirelim. Sen odun ol diye bekliyorum.
Hanıma göstereyim de diyeyim böyle böyle. Sen de getir dersin beni.
Evet.
<laughs> Yerken de çekecektim de yemesi daha güzel
Onu da getirin.
Hanım İstanbullu benim.
oluyordu. He.
Buraları çok seviyor. He.
İstanbul'un neresi?
Avcılardayız biz.
Ben Buraya gelin.
Öyle mi? Hanıma göstereyim de diyeyim böyle böyle. Sen de getir dersin beni.
Evet.
<laughs> Yerken de çekecektim de yemesi daha güzel
Onu da getirin.
Hanım İstanbullu benim.
oluyordu. He.
Buraları çok seviyor. He.
İstanbul'un neresi?
Avcılardayız biz.
Ben Buraya gelin.
Öyle mi?
Elmalı Yaylası e, yürüyüşündeyiz. Evet, yürüyüşümüz bitmek üzere.
Usta buluruz. Usta çok var. Beyaz saçlar var ya. Var.
Nuray ablacığım, yürüyüşümüz bitti.
Ah şükür. Bitti. Akşam ettik. Ah.
Akşama yettik. Sabah sekizde toplanmıştık.
Evet.
Şimdi saat kaç oldu?
Saat. Oh, beş.
beş oldu. Daha Nuray ablanın misafirleri gelecek, torunları gelecek. Oraya yetişiyoruz.
Evet.
Elmalı Yaylası da çok güzelmiş.
Her şey güzel bu arada.
Her şey çok güzeldi. Misafir olduk, ağırlandık. Yaylada kalan dağcı arkadaşımızla. Şimdi otuz kişilik otuz Ağustos Zafer Bayramı e, yürüyüşü bitti.
Sona erdi.
Sona erdi. otuz Ağustos Zafer Bayramı yürüyüşü sona erdi.